Arkadaşlarımız Burcu Özberk'e, e, televizyon dizilerin yıldızı Burcu Özberk'e e, yakınlaşma sahnelerini sormuş. Burcu'nun tepkisi ilginç. Niye dizilerdeki silah sahnelerini konuşmuyoruz da yakınlaşma sahnelerine takılıyoruz demiş. İşte açıklaması.
İleri geri konuşuyorsun aleyhimde, çok ayıp. Çok ayıp.
İstanbul'a eli kulağında kış ha geldi ha gelecek. Şık çizmeleri, süper minisi, hüzün dolu sonbaharı yansıtan kıyafet renkleri, baharda açan çiçekleri anımsatan gülümseyen yüzü, hırçın denizleri andıran dalgalı saçlarıyla bir tablo gibi duruyor karşımıza Burcu Özberk. Şöyle köşeye bir yere nazar boncuğu koyalım da nazarımız değmesin.
Aman nazar falan değmesin o kaşına gözüne.
Koca yaz dünya turuyla geçti diyebiliriz. Burcu Özberk seksen günde devri alem yaptı. İstanbul'u, setleri, her şeyi özlemiş.
Set başladı, bayağı da özlemişim çalışmayı.
Tatil rekoru bu sene Burcu Özberk'te diye dedikodular var.
Öyle mi oldu bilmiyorum yani. Bu, evet ama bu sene iyi gezdim. E, Aşk Mantık'tayken leylekleri, yani böyle leylek e, sürüsünü havada gördüm. Dedim ki ben bu sene kesin çok gezeceğim. Dediğim gibi de oldu gerçekten.
En azından arada bir ne yaptığıma bak da bir yardım et.
Bakarım canım, bakmaz olur muyum? Bakarım. Ayrıca sen koskoca C E O'sun. Ben C E O'dan daha mı iyi bileceğim?
Rol arkadaşlarından Murat Boz'u yere göğe sığdıramadı Burcu Özberk.
Hiç zor değil. Çok çok uyumlu, çok tatlı, çok narin, naif bir insan. Onunla çalışmaya başlamadan önce de zaten hevesliydim, heyecanlıydım. Çalıştığım için de çok mutluyum.
Burcu Özberk'ten yakınlaşma sahnelerine ilginç yorum. Muhabirler dizilerdeki, yerli sinemadaki bazı yakınlaşma sahnelerinin ön plana çıktığını, hatta dizinin filmin önüne geçtiğini soruyor Özberk'e.
Öpüşme sahneleri, sevişme sahneleri böyle daha çok böyle çok ön, ön plana çıkıyor.
Bence bu Çok ön plana çıkmasının sebebi bence hayatın olağan şeylerini olağan dışıymış gibi göstermekten kaynaklanan bir şey olabilir.
Sizin bakış açınız.
Yani bunu bir soru olarak on kişiye sorarsanız on kişi de hakkında bir yorum yaparsa olağan dışıymış gibi gözükür. Ama bu bence üstüne konuşulacak veya soru sorulacak bir şey değil yani. Hani sen şey diye soruyor musun? Neden bu dizilerde on kişiden dokuzu silah çekiyor diye sormuyorsunuz. Böyle bir soru soruyorsunuz. O da sanki olağan dışıymış gibi oluyor. Neden başka şeyleri konuşmuyoruz o zaman?
Burcu Özberk her rolü oynarım dedi.
Çok güzel karakterler olsun. Çünkü hepsi birbirinden farklı olsun. Hepsini oynamak için böyle aylarca çalışayım istiyorum, tam tersi.
Ne yapıyorsun Ozan ya? Ne yapıyorsun karşımda?
He ne yapıyorum ya? Bir şey yaptım yok. Allah Allah.
İyice garipleştin sen, tuhaf tuhaf hareketler.
Ee, evet.
Seyircilerimize de soralım, sana da soralım. Bir diziyi izlerken yakınlaşma sahneleri mi seni rahatsız eder yoksa vurdulu kırdılı sahnelerden mi rahatsız olursun?
Yani sahnenin durumuna göre değişir, dozuna göre değişir. Eğer ki hani e, hepsi biraz fazla kaçtıysa rahatsız eder tabii ki.
Evet.
Yani hep bir denge.
Hı.
Neden RTÜK var? Bunun için var. Ha, denge çok önemli İzleyiciler için de.
Peki izlerken savaşa geçelim, atlayalım bu sahneyi dediğin oluyor mu öyle rahatsız olunca? Ne yapıyorsun?
Yani hayır hayatım, şimdi zaten filmin tarzı, konsepti hani vurdulu kırdılı bir filmse biliyorsun onun öyle bir film olduğunu.
Etrafa mı, tavana mı bakıyorsun? Bazen de sürprizler çıkıyor.
İzliyorsun. Yani gerilim filmidir işte e, neyse artık. E, bazen de aşk filmidir.
Hı.
Orada yazar artı on sekiz bir şeyler tahmin hmm. edebiliyoruz artık neyin ne olduğunu. O sebeple e, arz talep meselesi yani ne izlemek istiyorsan artık elimizde bir kumanda var.
O
Hı.
Buradan seçebiliyoruz. Öyle değil mi?
Aslı bir diziyi izlemeden önce o uyarıcı işaretlere bir bakar mısın?
Bakmam ama yani görüyorum tabii, göz bu. Ekranı açtığında solda yazıyor tepede.
Artı on sekiz gördün.
E, görüyorum tabii ki. Evet, bir çocuk varsa dikkat ediyorum hayatım.
Ya da vurduluk.
Ben bu tip şeylere dikkat ediyorum.
Heh.
Gerçekten ediyorum. Ama bizim evde çoluk çocuk yok, biz böyle.
Hı.
Hı.
E, yani işte bakıyoruz.
Ne bulursak izliyoruz.
Bakıyoruz ne bulursak beğenmedik, ay diyorum ki sarmadı.
<laughs>
İlk on beş dakikada beni almıyorsa ya da on dakikada. Diyorum ki Savaş geç bunu, bu sarmayacak bu film bizi.
Hı.
Ama ben şey seviyorum böyle uçakta böyle gerilim olan filmleri çok seviyorum.
Evet ya,
Oo, biz de.
O uçaklı filmleri çok seviyorum
ama güzel uçak filmi yok.
Biz de bu ara seri katil e, belgesellerine sardık.
ya. Bir de komedi seviyorum. Bak bir şey söyleyeyim.
Komedi mi?
Neydi Didem bizim sevdiğimiz geniş neydi? Geniş aile. Neydi?
Geniş aile mi?
Geniş aile.
Aile arasında. Heh.
Ha, aile arasında.
Allah'ım aile arasındayı biz sürekli izliyoruz ve sette bütün onun repliklerini yapıyorum.
Film.
Ben gerilim ve polisiye.
Orada bak e, o aile arasında izlemediyseniz mutlaka izleyin. Orada diyor ki şimdi bir durum var. Allah diyor şey diyor e, spa'ya girmemize gerek kalmadı, gayet rahatladık. Sen diyor halaya Türkiye'ye girme diyor. Halaya Türkiye'ye girme yeter, otur burada diyor. Ya acayip güzel replikleri var.
Senin taklit yeteneğin de var.
Var.
He, var, var galiba.
Değil mi?
O mu çıktı şimdi?
Evet, o çıktı ortaya.
Evet.
Mimikler şahane doğal zaten.
Yapıyor musun herhangi birinin taklidini?
Ya çok, yok öyle birinin değil de hani böyle film replikleri çok hoşuma gidiyor açıkçası.
E, bir replik daha alalım senden.
Ya o, o geldi aklıma şimdi, başka ne vardı? Ya bizim zaten gelin evimizde zaten çok e, film e,
Gelin
İnsanları da
çeker gibiyiz.
evini, gelin
Çok çok
gözlüyorsun, değil mi?
evini, Aslı gelin evini konuşacağız ama bir gelin adayı arkadaşın var.
eğlenceli oluyor.
Merve Boluğur.
Evet.
Evet, kardeşim onlar benim.
Sizin yan yana fotoğrafınızı görünce dedik ki ne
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 alaka,
alaka dedim.
alaka değil mi?
nereden birbirlerini tanıyorlar dedik. Nereden tanıyorsunuz birbirinizi?
Şimdi şöyle,
Pazar günü de düğünü var Merve'nin.
evet, e, şimdi evlendiği kişi aranjör ve D J Mert Aydın.
Evet. Evet.
E, benim son dönemde yaptığım birçok şarkımın aranjörü kendisi.
Ve ben onu yaklaşık bir sekiz dokuz yıldır tanıyorum Mert'i. Benim gerçekten hani kardeşim değil oğlum diyebilirim o derece. Annesi, babası, Mert benim için bir kere evlat gibi. Çok hmm. seviyorum. Çok iyi bir çocuktur ve çok iyi bir ailesi vardır Mert'in.
Altın mı taktınız Merve'ye? Ne yaptın? Altını kaptım gel.
Şimdi Merve'yi aldı tabii düğün öncesi e, bizim eve geldiler. Benle tanıştırdı tabii, ben kayınvalide ve görümce pozisyonunda olduğum için sağ olsun çok teşekkür ediyorum, beni sayıp e, geldiler.
İlk izlenimin ne oldu?
E, bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
E, evet bir kutlama sesi geliyor.
Evet.
Evet.
Aynen biz de kutladık.
Biz de kutladık.
Ha, kutladık.
Biz de kutladık.
Evet.
Gördüğünüz gibi e, biz tanıştıktan iki üç gün sonra zaten Merve'nin doğum günüydü. Merve'nin arkadaşlarımla doğum gününü kutladık. Ona da bir sürpriz doğum günü yaptık. Merve gerçekten doğal bir kız biliyor musunuz? İçi dışı bir.
Evet.
Öyle öyle zaten.
Çok doğal.
Biliyoruz.
Yani hani kalbindeki dilinde bir kız.
Fazla doğal.
Yani kalbindeki dilinde. Hani bazımız şey yaparız, hani biraz frenleriz kendimizi.
Hmm.
Onda frenlemiyor kendisini. İçi dışında bak, birini seviyorsa seviyor. Sevmiyorsa da sevmiyor yani. Ee, şeyi var yani, ya siyah ya beyaz, grisi yok Merve'nin.
Hı.
Ben öyle tanıdım ve gerçekten sevdim ben onu. Gerçekten sevdim.
Sen de gelin evine giderken elin boş gitmedin.
Yok o geldi bana.
Merve'ye bir şey, tamam o sana gelirken sen yine de böyle onu boş göndermedin.
Tabii ki.
Ona ne bir şey hediye ettin değil mi?
Ay, ay, ay canım benim.
Bak gelin evinden kaptım kolyeyi, görümce gibi görümce helal.
Ya kaptım kolye görümce gibi. Ay canım benim ya, çok bak ne kadar sempatik değil mi?
Ne taktın ben anlamadım.
Evet çok.
Kolye miydi o?
Ee, evet evet yani hani bir tanışma hediyesidir.
Kolyeydi.
Benim evladım kardeşim dediğim bir kişiyle evlenecek ve benimle tanıştırmaya getirdiyse bana düşen ona bir yani bir hediye etmek.
Aslı sen şimdi iki Ekim'deki düğünde de bir şey takarsın. Ne takacaksın?
E biz de yakışanı takacağız.